Merhabalar arkadaşlar, ben Caner Bayraktar. 3D Max'in yeni bir eğitim videosu ile karşınızdayım. Hemen ne yapacağız? Perspektif ekranı Alt W diyerek maksimize yapıp işleme başlayacağız. Box çizeceğim. Bir önceki videomda olduğu gibi 75, 75, 75, 3, 3, 3 olarak kullanacağım. Ve kullandığımda F4'ü açarak gözükmesini sağlayıp taşıma gizmosunda sağ tuş 0, 0, 0 merkeze aldım. Bir önceki videomda yine poly modellemeye geçmiştik. Şimdi sağ tuş Convert to Editable Poly. Bir önceki videomuzda vertexleri görmüştük. Şimdi ise sırada Edge seçeneğimiz var. Şimdi Edge seçeneğimiz çizgi anlamına geliyor. Bakın, bir çizgiyi seçtim ve çizgiyle işleme başlayacağım. Bir önceki özelliklerimizde birebir neredeyse aynıyız. Nedir? Shrink Grow özelliğimiz. Grow neydi? Komşuları seçmek anlamına geliyordu. Bakın, Grow'a tıkladığım anda komşu da bulunan segmentleri, edge'leri seçmiş oluyor. Shrink seçeneğine tıkladığımda ise komşu seçenekleri bırakmış olacak demektir. Hemen bir altta iki tane yeni seçenek karşımızda. Nedir bunlar? Ring ve Loop seçenekleri. Bakın, Ring seçeneğine tıkladığım anda hattın üzerinde bulunduğu bütün çizgileri seçmiş oluyor. Bakın, o hat üzerinde, daire üzerinde bulunan bütün çizgileri. Bir sonraki seçeneğimiz Loop. Loop seçeneği ise bu çizginin hat üzerinde bulunan, yan hat üzerinde bulunan komşu çizgilerinin tamamını seçmesini sağlamış oluyor. Gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi aradaki fark aslında şu. Ring seçeneğine tıkladığımızda buraya yeni bir çember ekliyor ve o çemberin etrafında bulunanların tamamını seçiyor. Loop'ta ise hat üzerinde bulunanların tamamını seçmesini sağlıyor. Aradaki en büyük fark bu noktada karşımıza çıkıyor. Şimdi geldik. Bir önceki videomuzda gördük. Neyi gördük? Insert Vertex. Yani çizgi üzerine nokta oluşturma. Var olan değil, yeni bir nokta oluşturma. Tıkladım. Tıkladıktan sonra çizginin herhangi bir yerine gelerek tıkladığımda bakın mouse'un imleci değişiklik gösterecek. Tıklayın, yeni bir nokta yerleştiriyor olacak oraya. Şimdi Insert Vertex bu işlemi gerçekleştiriyor. Şuradan hemen bir iptal edelim. Tabii bu kadar nokta bizim şu an için işimize yaramıyor. Şimdi yine noktasallarda olduğu gibi buradaki çizgiyi kaldırmak için delete'yi kullanmıyoruz. Bakın, delete'ye tıkladığım anda yüzey silindi. Yüzey ortadan kalkmış oldu. Ctrl Z yaparak geri getirdim. Yine noktasallarda, yani vertexlerde olduğu gibi burada remove seçeneği var. Remove'a tıkladığım anda o yüzeyden çizgi kalkıyor. Yüzey tek parça haline gelmiş oluyor. Tek parça olarak işleme devam ediyor.
Evet, hemen bunun altında yeni seçeneğimiz neyimiz var? Yine bir önceki konuda olduğu gibi extrude seçeneğimiz. Yani yükseltmek ya da derine almak işlemini gerçekleştiren seçenek. Birinci seçenek nedir? Yükseltmek veyahut da derinleştirmek için. Eksi derine doğru, artı yukarıya doğru. Yüksekliği belirliyor. İkinci seçeneğimiz ne? Alt tarafta bulunan ilk seçili olan çizginin etrafına yeni bir yüzey oluşturmak için komut. Peki bu komut ne kadar derinlik, ne kadar bir yüzeylik oluşturacağını, birbirinden çizgilerin ne kadar uzaklaşacağını soruyor. Buradan da bunu belirleyebiliyoruz. Onaylamak, bir kere daha uygulamak ve iptal etmek seçeneği olarak 3 seçenek yine karşımda duruyor. Bir sonraki seçenek Chamfer. Chamfer en güzel özelliklerimizden bir tanesiydi. Ne yapıyordu? Yine açıklık gerçekleştiriyor. Bu mesafe arasına kaç tane segment attırmak istediğimizde buradan belirlememizi sağlıyor. Bakın buradan ne kadar mesafe, buradan da ne kadar segment atmak istediğimizi. Üzerine sağ tuşla tıkladığımızda sıfırlama işlemini gerçekleştirecek. Çarpı ile iptal ettik. Şimdi merkez noktada koyduğumuzda birbirinden uzaklaştırıyor bir yüzeyde. Kenarda koyduğumuzda ise chamfer'ı pah kırılımını ne yapmış olacak? Gerçekleştirmiş olacak. Hemen şuradan arttıralım. Bakın pah kırılımı gerçekleşmiş oldu. 16.94 santim boyutunda. Şimdi burada hemen altta segment sayısı, vertex'i olmayan ilave bir özellik karşımızda. Bakın burada bir pah kırılımı gerçekleşti. Burada segment sayısını arttırırsam sadece seçtiğim yüzeyde yumuşak bir bölüm oluşmasını sağlamış oluyorum. Yani fazlaca segment atarak bu işlemi gerçekleştirebiliyorum. Oval bir görsel, oval bir yüzey gerçekleştirmiş oluyoruz böylelikle. Çarpıya basarak iptal ettik bu komutumuzda. Hemen şöyle devam edelim. Connect özelliğimiz bir öncesinde de vardı. Ne yapıyordu? İki nokta arasında yeni çizgi atıyordu. Burada da Connect iki tane çizgi seçip karşılıklı iki veyahut da daha fazla ama yine arada boş bir çizgi bölümü olmamak kaydıyla yeni çizgi, yeni nokta, yeni edge oluşturmasını sağlıyor. Yeni nokta dediğim, bakın vertex'e geldiğimde oluşan çizginin başı ve sonuna noktalar yerleştirmiş oluyor. Peki burada mesela diyelim ki şu parçayı da seçtim, alt parçayı da seçtim. Attığım anda uygulanacak ama ortada bir tanesini bırakacak olursam alt tuşuna basılı tutarak bakın connect dediğimde sadece birbiriyle bağlantısı olan ve arada yeni bir çizgi olmayan noktalar birleşmiş olacak. Peki buradaki connect'te yeni bir özellik gördüm. Ne gördük? Altta iki tane daha komut var. Neye yarıyor? İki tane yapalım. İki tane çizgi oluşturduk. Birincisi bu çizgilerin ne kadar mesafede olacağı, birbirine ne kadar yakınlaşacağı veyahut da ne kadar uzaklaşacağı yeni açılan çizgilerin. Bir alttaki ise oluşacak çizgilerin hangi bölüme doğru gideceğini belirlemiş oluyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi 4 noktayı birden seçersem Biraz önce noktalarda oluşmamıştı. Şimdi oluşur mu? Oluşacak arkadaşlar. Burada farklı bir görsel oluşacak. 1'e indirelim. Gördüğünüz gibi orta noktalardan, tabii şu komutları da sıfırlayalım. Orta noktalardan birbirini takip eden yeni connect'ler, yeni çizgiler atılmış oldu. Artı diyerek yeni, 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 iç içe, iç içe, iç içe yeni çizgiler oluşturabilir. Böylelikle desenler yapabiliriz demektir. Evet. Şimdi geldik yeni komutlarımızdan bir diğeri bridge, köprü oluşturma. Köprü oluşturma neye yarıyor? Biraz önce biz ne yapmıştık? Mesela şuradaki çizgiyi silip delete ile boş bir alan oluşmasını sağlamıştık. Şimdi arkadaşlar burada bu yüzeye yeni bir tane hata yaptınız. Geri alamıyorsunuz. Veyahut da silmek zorundaydınız o bölümü. Yeni bir yüzey oluşturmak zorundasınız. İşte burada bridge karşımızda. Karşılıklı iki yüzeyi seçip bridge komutunu koyduğumuz anda yeni bir köprü oluşturulacak ve o alan kapanacaktır. Ara boş ise bu gerçekleşir arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Tabii bu yüzeye kaç tane segment atmak istediğimizi de buradan belirleyebiliyoruz. Bunu da unutmayalım. Peki şimdi biraz önceki yüzeylere bir dönelim. Poligonu seçtim. Mesela geldim buradaki yüzeyi çektiğim anda diğerleri beraber geliyor. Bu yüzeyde ise bakın kenarlar kesik olacak çizgiler. Bu çizgileri birleştirmek için de bridge komutunu kullanarak işlemi gerçekleştirebilirsiniz demektir. Hemen şuradan Ctrl Z ile geri getirelim çizgimizi. Şimdi Edge özelliği içerisinde temel olarak görmemiz gereken noktalar bunlardı. Insert vertex gördük, remove gördük, split gördük, extrude, chamfer, bridge, connect. Bu özelliklerimizi yeniden görmüş olduk. Ring loop özelliklerini tattık. Hızlı bir şekilde border'ı da bu derste işlemek istiyorum. Border ne işe yarar? Şimdi mesela diyelim ki ben şu yüzeyi kaldırdım. Evet. Şimdi edge yani dilime geldiğim zaman ben bu yüzeyleri tek tek kontrole basılı tutarak seçmem. Seçtikten sonra connect yaparak bu parçayı yeniden içeriye oluşturmam gerekiyor. Fakat burada bana border diye kolay bir özellik koymuşlar. Bu border özelliği burada var olan açıklık yüzeyinin kenarlarını tamamını tek hamlede seçebilmemi sağlıyor. Bakın açık olan yüzeylerin tamamına tek tıklamayla kenar çizgilerin tamamını seçtim. Yine Shrink, Grow, Loop, Ring özellikleri mevcut. Extrude özelliği mevcut. Chamfer, Bridge özellikleri mevcut. Bunlar bizim her poligon özelliklerinde, polimodellemenin tamamında neredeyse mevcut olacak özelliklerimiz. Burada yeni bir bölüm geliyor. Cap, kapat, yüzey oluştur, tepe nokta oluştur. Bakın cap dedim, yüzey kendiliğinden kapandı. Yani biraz önce neyle birleştiremediğim yüzeydi orası?
Benim hemen şuraya geldiğimde neydi? Bridge yani köprü kurma özelliğiyle birleştiremediğim noktayı border'ın içerisinde cap'le tek hamlede ne yaptım? Birleştirdim. Tamam. Köprü özelliğiyle yapamaz mıyım? Yapabilirim ama daha uzun sürecektir. Veyahut da şöyle düşünün. Daha bol segment ve daha bol çizginin olduğu bir noktada illaki kullanmak zorundayım. Insert vertex burada da mevcut, extrude mevcut, chamfer mevcut, bridge mevcut, connect yani birleştirme yine mevcut özellikler arasında yer alıyor arkadaşlar. 10. dakikayı dolduruyoruz. Bu videoyu da burada bitiriyorum. Bir sonraki videomuzda poligon ve element özelliklerini işleyerek polimodellemenin temel girişini tamamlıyoruz. Tekrar söylüyorum, polimodellemenin tamamı bu kadar değil. Biz sadece temel bir giriş yapıyoruz. Örnekler ve yeni videolarla beraber bu sorunu tamamen ortadan kaldırıyor olacağız, öğreniyor olacağız. Öğrenmek zaman alan, sabır isteyen bir zanaattır. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.